Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sürpriz kutu açacağız. Bakalım ne çıkacak. Hadi açalım işte. Abone olup like atın. Ben bu arada ona ben olduk, yakında getirmeye çalışacağım. Oyunu şu an bulamadım ama bulduğum an getireceğim yüklendiği an. Haberiniz olsun. İlk bir oyuncağa bakalım. Ne çıkmış bakalım da görelim. Ha, hadi. Hadi. Hmm. Hayır, o mu? Yok, değilmiş. Birleştirelim. Şöyle. Hadi gir birbirine. Hmm. Hadi. Heh. Oldu. Hmm. Şimdi buna bakalım. Q R kodu var bir tane. Hey, oyununun Q R kodu. Matons tamam. Oyuna gösteririz. Burada da yemeği olacak. Bakayım yemek nerede gelmiş. Heh. Evet, böyleymiş. Evet arkadaşlar, açtık. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.